Herkese merhabalar. Ben İrem, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılbaşı için sofra düzenlemesi yapacağız. Biliyorsunuz ki pandemiden dolayı bu yılbaşı hepimiz evdeyiz. Ben de yılbaşını birazdan eğlenceli hale getirmek istedim. Ve bu yılbaşı ilk defa evli olarak geçireceğimiz için masama da biraz özen göstermek istedim. Yılbaşı masam için alışverişler yaptım. Bugün hepsini sizinle paylaşacağım ve masayı hep birlikte süslüyor olacağız. O zaman isterseniz gelin hemen masa hazırlığına geçelim. Evet, masamızı süslemeye başlamadan önce bahsetmek isterim ki yılbaşına uygun olsun diye masada daha çok kırmızı ve yeşil renkleri kullanmayı tercih ettim. Kırmızı runner'lar aldım. Bunları Ikea'dan aldım. Fiyatları tanesi yaklaşık 32 TL civarıydı. Şimdi runner'larımızı sererek masayı hazırlamaya başlayacağım. Bu runner'ları ben iki tane tercih ettim. Çünkü benim masam birazcık büyük ve ben de böyle kenarlarından sarksın istedim. Bir tanesi tam ortasında kaldığı için iki tane almayı tercih ettim. Şöyle ikisini zaten ortasına başka şeyler geleceği için birleşmiş olduğu belli olmayacak. Şöyle üst üste koyacağım ve masamın tam ortasına getirmiş olacağım. Ve tabaklarımı bunun etrafında kullanmayı tercih edeceğim. Şimdi üstünü dolduralım. Daha önceki yılbaşı videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür ki ben bütün yılbaşı alışverişlerimi Eminönü'nden yaptım. Bu görmüş olduğunuz şeyi de Eminönü'nden aldım. Bunu böyle bu şekilde satıyorlar. İstediğiniz ölçüde de bulabiliyorsunuz. Ben masamın ortasında bunu kullanmayı tercih ettim. Bunun da fiyatı yaklaşık 80 TL'ydi. Ama şu an giderseniz bu fiyatlara bulabileceğinizi sanmıyorum. Şimdi bunu böyle yapraklarını açarak masamın ortasına yerleştireceğim. Evet, bunu böyle ortaya yerleştirdik. Şimdi size aldığım şamdanlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle üçlü gold renkte şamdanlar aldım. Bunları LC Waikiki Home'dan aldım. Bunların da fiyatı 30-35 TL'ydi tanesi. Bir de şu şekilde şamdanlar aldım. Bunları da yine Eminönü Şarkan'dan aldım. Bunların da tanesi 15 TL'ydi. Bunlar böyle ayrı ayrı satılıyorlar. İstediğiniz renkte ve istediğiniz camı seçerek birleştirebiliyorsunuz. Şimdi bunları da masanın ortasına yerleştireceğim. Evet, runner'ımı yerleştirdim. Üstüne garlandımı koydum. Onun üstüne de şamdanları yerleştirdim. Sıra geldi onların içine mumlarımı ve süslerimi koymaya. Ben mumlarımı hem Eminönü'nden hem Ikea'dan aldım. Eminönü'nde biraz daha uygun fiyatta bulabilirsiniz. Ben kırmızı mumlar tercih ettim. Şöyle de uzun yine kırmızı mumlar tercih ettim. Onun dışında biz böyle biliyorsunuz zaten ev turu videomuzda izlemişsinizdir. Ormanlık bir alanda oturuyoruz. Ormana yürüyüş yapmaya gittiğimizde bol bol kozalak topladım. Siz de eminim etrafınızda bulabilirsiniz. Bulamazsanız da zaten yine Eminönü'ne gittiğinizde böyle çok cüzi bir fiyata satın alabileceksinizdir. Masada çok güzel duracağına inanıyorum. Şimdi onların hepsini tek tek yerleştirelim buraya.
Evet, ben masamın ortasını süslemeyi bitirdim. Gördüğünüz gibi hepinizin aslında etrafınızda bulabileceğiniz malzemelerle yaptım. Şöyle bu herkeste olmak zorunda değil ama etrafınızda böyle yeşillikler bir şeyler varsa siz böyle canlı çiçeklerden de bunu yapabilirsiniz. İlla buna para vermenize gerek yok. Dediğim gibi böyle büyüklü küçüklü kozalaklar yerleştirebilirsiniz. Yılbaşı ağacınızın süslerinden birkaç parça bir şey ekleyebilirsiniz. Ben bir de böyle şurada gördüğünüz kokinaların çiçeklerinden ekledim. Bunları da ben yine ormandan toplamıştım. Böyle biraz renk versin diye aralara bir de bunları ekledim. Birkaç malzemeyle böyle bir şey yapmış oldum. Şimdi geçelim tabakları yerleştirmeye. Evet, ben bu masada beyaz tabak kullanmayı tercih ettim. Çünkü fazlasıyla renk var. Benim masamda ahşap. Çok fazla da zaten tabak <laughs> takımım yok. Mutfak turumu izleyenler de bunu biliyordur zaten. Onu da yine şuralara bir yere bırakırım. Oradan izlersiniz. Ben dediğim gibi beyaz tabaklarımı kullanacağım. Şöyle daha önce görmüştünüz zaten videomu izleyenler. Tabaklarımın içinde böyle biraz kahvelikler var. Masamla uysun istedim. Şimdi bunları yerleştirelim. Evet, tabaklarımı da yerleştirdim. Gördüğünüz üzere içlerine böyle peçete koydum. Böyle Pinterest'e girip bir sürü peçete katlama modelleri, işte çatalları yerleştirme modelleri gibi şeyler bulabilirsiniz. 50.000 tane çeşit var. Eminim zevkinize uyacak ya da evinizde olan malzemelerle yapabileceğiniz çok güzel alternatifler bulabileceksinizdir. Ben biraz daha böyle ekose kullanmayı tercih ettim. Bu gördüğünüz peçeteleri de yine LC Waikiki Home'dan aldım. Fiyatları gayet uygundu. Ben böyle tabaklarımın altına kullanmayı tercih ettim. Şimdi çatal bıçaklarımı yerleştireceğim. Onları da böyle peçetelerin içine koyup kurdeleyle bağlayacağım. Şimdi size onu göstereyim. Evet, Ikea'dan aldığım yeşil peçetemi şu şekilde yerleştireceğim. Kaşığım, bıçağım Ve çatalımı da yerleştirdikten sonra şöyle bir üçgen görüntüsü verip şu iki yanından şu şekilde katlar gibi yapacağım. Ve kurdeleyle bağlayacağım. Kurdeleyi gold renk tercih ettim. Masamdaki goldlarla uyum sağlasın diye. Şimdi bundan birazcık keseceğim. Tekrar katladığım yerden kurdeleyle bağlayacağım ve bir fiyonk atacağım. Evet, diğer peçetelerimi de bu şekilde yapıp masamın tabaklarının kenarına yerleştireceğim. Evet, şimdi de bardaklarımdan size birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü bunları da yılbaşı için yeni aldım. Bunlar Rakle'nin bardakları. Böyle yılbaşı için orada bir sürü renk bulabilirsiniz. Yeşili, kırmızısı ya da normal zaman içinde kullanabilirsiniz. Çünkü kalitesi ve fiyatları gayet güzel. Ben bir de indirimden aldım bunları. Bunlar normalde böyle üçlü halde satılıyorlar. Ama ben bunları ikişer set alıp altılı bir takım haline getirdim. Gördüğünüz gibi böyle kırmızı bardaklar. Altlarında da böyle bir koyu bir detayı var. Aynı zamanda bir de ben bunların su bardaklarını aldım. Şimdi bunları masaya yerleştirelim. Nasıl duracak hep birlikte görelim. Evet, ben bardaklarımı da yerleştirdim. Masam neredeyse bitti sayılır. Şimdi son olarak kaselerimin içine de birer tane kozalak ve defne yaprağı koyacağım. Ve masamı tam olarak bitirmiş olacağım. Ben onları da koyayım. Sonra hep birlikte masaya tekrar göz atalım.
Evet arkadaşlar, ben masamı süslemeyi bitirdim. Umarım beğenirsiniz. Ben bu masayı hazırlarken mümkün mertebe çok az maliyetli bir şekilde hazırlamak istedim. Az maliyetle güzel bir sofra hazırlamaya çalıştım. Siz de dediğim gibi etrafınızda bulduğunuz kozalaklar, çiçekler, böcekler ne varsa, evinizde nasıl bardaklarınız varsa, nasıl mumlarınız varsa, nasıl süslemek istiyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Tamamen zevkinize ve hayal gücünüze kalmış. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Benim çok içime sindi. Çok da güzel bir masa olduğunu düşünüyorum. Umarım herkesin yılbaşı çok güzel geçer. Size muhteşem bir yeni yıl diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.